Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi büyük babaanneden kaçış oyunu oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi babaannemiz burada göbeği açık şişko babaannemizden kaçacağız bugün. Bay bay babaanneciğim. Bugün senden kaçacağım. Evet. Burada toplu iğnelerini bırakmış. Buraya git sen örgünü örsene. Niye bırakıyorsun buraya babaanne? Psikolojisi bozulmuş kadına. Ay dişlerini çıkartmış. Öldürdüğü kişilerin dişlerini çıkarttırmış ya buradan. Ha. Gene karşıma çıktı lan sen içeride değil miydi? Şişko kadın ne ara geldin buraya? Bu dolabın oradan gidemiyoruz. O zaman bu şeylerin üstünden gideceğim. Bas anam bas anam. Orada kayboldu. Ben nasıl geçtim? Evet burada tablonun içinden diyor ki abimiz bir tane kapı varmış. O kapıyı bul diyor bana. Hani nerede kapı? Hani gizli geçit? Ha bak aklıma geldi. Galiba şu tablo var ya, o tabloya bastığımızda mı geliyor acaba? Bir deneyeyim bence. Bir tabloya bir basayım. Şöyle. Evet. Aynen. Tabloya basınca oluyor. Evet ve burada bize ne vermiş? Bir de burada bize böyle tüneller vermiş. Tünellerden geçerek bir bakalım. Toplu iğnelerini dizmiş buraya, asmış, yapıştırmış bantla. Evet burada, burası da değil. Ah kırmızı. Bu kırmızı şeylerden, evet burası da değilmiş. Yanlış yermiş. Yanlış yermiş. Evet anladım ben, anladım. Kırmızı nerede görürsem onları takip edeceğim. Ben şurada kırmızı, onu takip et. Kırmızıyı o yüzden bırakmışlar. Nerede kırmızı görürsem orayı takip edeceğim. Nerede o kırmızı? Burada. Heh, burada aynen. Buradan devam edelim. Burada kırmızı. Ha, bu tabloya aynen. Bu tabloya basınca da çıkacağız. Evet. Geldik. Ah, burada örgünü örüyorsun. Madem yarısını buraya bırakmışsın. Benim geçip zıplayıp oyun oynamam için mi bıraktın? Ne yaptın buraya? Evet burada toplu iğnelerini sarkmış bir şekilde bırakmış buraya bu büyük babaannemiz. Babaanne diyeyim hatta, büyük babaanne ne ya? Bırakmış buraya. Oo, psikolojisi bozuk kadın. Psikolojisi bozuk kadın gitmiş testere bırakmış evine. Ne yaptın? Evet buradan da geçelim. Ay lavlarla doldurmuş evi, lavlarla. Ay. Ay. Ay evet evet öldüm burada. Zaten oraya nasıl geçeyim ki orada? Yani büyük babaanne, büyük babaanne demeyeceğim, babaanne diyeceğim. Babaanne sen ne yaptın? Neden benim evime gitmemi istemiyorsun ki zaten? Dikkat, ha geçtim bir. Evet şu ana kadar bir kere öldüm galiba, süper. Burada slime yapmış, slime'ları yapıştırmış duvarlara, yerlere. Geçmemi istiyor.
Hayır yani bunlarla üşenmeden bunları nasıl yaptın büyük babaanne? Sen daha küçüksün. Ay <laughs> sen yaşlanmışsın. Evet, burada kafasını öldürdüğü çocuğun kafasını sucuğa yapıştırmış salama. Evet, burada kurabiyenin altındaki şeyden geçecekmişim galiba. O zaman oradan geçmeyi deneyeyim, evet. Buradan geçeceğim. Aynen. Zıpla. Evet, kenardan geç. Ben niye öldüm şimdi? Niye öldüm? Bir kere daha deneyelim. Dene dene. Zıpla. Ya ben niye ölüyorum burada ya? Ne var burada? Duvar mı var orada görünmez beni öldüren? O zaman ben şu kenardan geçeyim. Evet, bu sefer ölmedim. Orada duvar varmış demek ki. Evet, burada tatlılarla bir şeyler yapmış. Benim taktiğimi kullanıyorum şu anda. Bu. Nasıl ya? Nasıl olabiliyor bu? Öldüm. İkinci ölüşüm. Evet, burası. Kafadan atıyorum. Burası olsun. Aa doğru. Burada ne acaba? Allah. Üçüncü ölüşüm geldi. Olamaz. Ölüş aslında önemli değil de. Kafamla bir checkpoint alsam yeter bana. Kafamla checkpoint alayım. Yanlışa bile bassam yeter. Al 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 kafam checkpoint. İşte bu. Aldı. Kafam checkpoint aldı. Evet, şu an kafam checkpoint aldı. Aynen. Toplu iğnelerini buraya yukarıdan sarkmış bırakmış. Psikolojisi bozuk kadın. Evet, zıpla zıpla zıpla. Bu kafalar neden checkpoint olmuş? Öldürdüğü kişilerin kafalarını da checkpoint yapmış ya Rabbi. Evet, büyük annemizin bacaklarını gördük. Büyük babaanne diyorum ama büyük anne, anneanne bu. Büyük anneanne. Büyük dedemiz. <laughs> Iy, dişlerine bak büyük anneannenin. İğrenç, iğrenç. O nasıl dişti öyle? Kemiklerine bak. Bir de beni ağzına çekti utanmaz. Ben nasıl yaşıyorum burada? Ey, yediği yemeklere bak. Kurabiye ye. Lan kafasını mı yedin çocuğun? Sucuk ve salam yemiş. Aferin. Burada doğru olanı seç. Bu yanlışmış, evet. Yanlış seçmişiz. Bravo bravo. Ben niye öldüm şimdi? Ne oldu da öldüm? Aa, bir kere daha öldüm. Burada ne var? Harbiden burada ne var? Ben hemen hareket edeyim. Evet, hemen hareket ettim, ölmedim. Bu diyorum, bu diyorum. Aa, yanlışmış. Evet. Aa, ben nereye geldim? Bura neresi?
Anam nere bura? Neyse arkadaşlar. Bu video buraya kadar olsun. Nereye geldim bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma da abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ve arkadaşlarınızla paylaşma, ilk yorum yapanı sabitliyorum. Bay bay.